Hey Pomni, bil bakalım ne oldu?
Ne oldu?
Tahmin et.
Yoksa yeni Helluva Boss bölümü mü çıktı?
Hayır, seni şapşal. Tabii ki inanılmaz Dijital Sirk'in yeni bölümünden bahsediyorum. Baksana. Üstelik daha da iyisi her yeni bölüm geldiğinde eş zamanlı bir şekilde Türkçe dil desteği de sağlayacağız.
Ama bölümü kanalda göremiyorum. Nereden izleyeceğim?
İyi dedin Bubble. Ben de tam ondan bahsedecektim. Bölüme ulaşmak için izleyicilerimizin bu videonun açıklama kısmındaki linke tıklaması yeterli olacaktır. Ya da Glitch Türkçe kanalını ziyaret ederek bölümün saklı olduğu rafa ulaşabilirler. Ve söyleyeceklerim bu kadardı. Bay bay.